Kol içine takılan implant mı yoksa rahim içine takılan progesteronlu hormon mu? Aslında ikisinin de temelde ihtiva ettiği hormon yaklaşık aynı etkilere sahip olmakla beraber rahim içine herhangi bir uygulama yaptırmak istemeyen, dolayısıyla bununla ilgili herhangi bir anestezi almak istemeyen kişilerde kol içine takılan implant daha uygun gözükmektedir. Her ne kadar kol içine takılan implantın üç yıl, rahim içine takılan spiralin ise, rahim içi aracın ise beş yıl etkinliği olduğu düşünülürse etkinlik bakımından ve uzun süreli olması bakımından rahim içi araçlar daha uygun gözükmektedir. Kol içine takılan implantlar uygulama kolaylığı açısından ve etkinlik bakımından çok güvenilir oldukları için kolay uygulanabilirliği açısından her daim tercih edilmesi gereken bir yöntem olarak aklımızda bulunmalıdır. En önemli yan etkilerinden bir tanesi Mirena'da daha az olmakla beraber kol içine takılan implantlarda yüzde on iki on beşlere varan düzensiz kanamalardır. Ama bununla ilgili gerekli önlemler alınıp tedaviler uygulanırsa bunun da üstesinden gelinebilmektedir. Buna rağmen hala devam ederse tabii ki çıkartılması gerekir.